Merhaba Ringin Ritmi izleyenleri. Bugün WWE tarihinin yakın geçmişinde hiç beklenmedik bir anda alevlenen bir yıldızın, Cody Rhodes'un kariyerindeki en muhteşem dönemi konuşacağız. Birçok kişiye göre Cody Rhodes'un WWE'deki en iyi işi Dashing ve ardından gelen Undashing karakteriydi. 2010 yılının Nisan ayındayız. Cody Rhodes, Randy Orton ve Ted DiBiase ile kurduğu Legacy grubundan yeni ayrılmış, kendi yolunu arayan bir isimdi. Potansiyeli vardı ama bir karakteri yoktu. Bu durum 2010 yılının Haziran ayında değişti. Cody kendine Dashing Cody Rhodes demeye başladı. 25 Haziran 2010 smackdown bölümünde Cody ringe çıktı ve kendini gezegendeki en çekici süperstar ilan etti. Kanıt olarak da WWE.com'daki bir diva anketini gösterdi. Ankete göre en çekici süperstar kendisiydi. Bu hikayenin başladığı tek bir anket anından karakterinin tamamen değişmesi demekti. Ardından o dönem NXT'de prosu olduğu güreşçi Husky Harris'i aşağıladı ve salondan kovdu. Spiker masasına giderek Todd Grisham ve Tony Chimel ile alay etti. Chimel'a, "Bill Clinton başkan olduğundan beri karbonhidrat almadım. Sen ise daha ilk maç bitmeden donat yedin" gibi sözlerle hakaret etti. Bu narsist tavır karakterinin temelini oluşturdu. Bu dönemde ceketinin arkasında bir ayna taşıdığını hatırlayanlar mutlaka vardır. Cody Rhodes daha sonra Drew McIntyre ile bir takım kurdu. Bu Dashing Ones adıyla olan takım Night of Champions'ta Tag Team şampiyonluğunu kazandı. Ancak kemerleri bir ay sonra John Cena ve David Otunga'ya kaybederek yollarını ayırdılar. Bunun ardından Cody seyirciyi aşağılamaya devam etti. Ta ki 21 Ocak 2011 gecesine kadar. O gece Cody Rhodes, Rey Mysterio ile karşılaştı. Rey Mysterio o an açıkta olan metal dizliğiyle Cody'nin burnuna sert bir darbe indirdi. Bu darbe Cody'nin burnunu gerçekten de kırdı ve hikayenin gidişatını tamamen değiştirdi. Cody Rhodes 25 Şubat 2011'de yüzünde koruyucu bir maskeyle geri döndü ve yanında babası Dusty Rhodes da vardı. Dusty, Rey'den özür dilemesini istedi. Cody Rey'in elini sıktı. Ancak tam o sırada Dusty Rey'i kendine doğru çekti ve Cody Rhodes Rey Mysterio'ya vahşice saldırdı. Cody Rhodes saldırıyı Rey Mysterio'nun maskesini çıkararak bitirdi. Ertesi hafta ringe çıkan Cody'nin elinde Rey Mysterio'nun maskesi vardı ve sürekli olarak seyirciye "Bana bakmayın" diye bağırıyordu. Burnunun kırılması yüzünden taktığı koruyucu maske onun narsist egosunu yerle bir etmişti. Artık yakışıklı olmaktan çok intikam hırsıyla doluydu. Kendine Undashing Cody Rhodes diyordu. Rey Mysterio'yu WrestleMania 27'ye davet etti ve Rey'in maskesini çıkarıp yüzünü açığa çıkarma sözü verdi. WrestleMania 27'de Cody Rhodes, Rey Mysterio'yu hikayenin başladığı ana gönderme yaparak Rey'in dizliğini kullanarak yendi. Maçtan sonra Extreme Rules'a kadar devam eden çekişmede Cody, Rey Mysterio'nun kafasına kağıt torba geçirme eylemini başlattı. Amacı başkalarını yakışıklı olmama utancına sokmaktı.
Tam bu zamanlarda Ted DiBiase ile aralarında yeni ortaklık başladı. Cody onun yardımıyla maçlar kazanıyordu. Momentumu eline almış olan Cody Rhodes artık kıtalar arası şampiyonluğuna odaklandı. Güncel şampiyonun kemerin değerini düşürdüğünü söyleyerek 26 Ağustos 2011 SmackDown bölümünde Ezekiel Jackson'ı yenerek kıtalar arası şampiyonluğunu ilk kez kazandı. Bu kemeri kazandıktan sonra en önemli olay Cody'nin Ted DiBiase'nin kafasına geçirdiği kağıt torbaydı. Cody, Undashing kişiliğiyle yaşadığı o derin utancı eski dostu üzerinden dışa vuruyordu. DiBiase üst üste maçlar kaybettikçe Cody onu Rhodes ailesinin bir ferdi olmaya layık görmemekle suçluyor ve onu seyircilerin önünde torbalarla küçük düşürüyordu. Daha fazla dayanamayan Ted DiBiase, SmackDown'da kağıt torba giymiş bir hayran kılığında ringe sızarak Cody'ye saldırdı. Bu durum 16 Eylül 2011'deki Night of Champions için bir maça yol açtı. Bu maç Cody için sadece bir ünvan savunması değil, Legacy'nin gerçek varisini belirleme savaşıydı. Cody maskesini ve kurnazlığını kullanarak DiBiase'yi mağlup etti. Bu olanlardan sonra şampiyonluğu sırasında eski partneri Randy Orton ile büyük bir çekişmeye girdi. Cody maçlarda sürekli koruyucu maskesini bir silah olarak kullandı. Orton'un maskeyi yüzünden çıkarıp ona vurmasıyla diskalifiye olduğu bir maçta Orton saldırmaya devam etti. Orton Cody'yi spiker masasına RKO ile gömdü ve Cody'nin kafasına tam 9 dikiş atıldı. Hell in a Cell'da Cody Rhodes, Intercontinental kemerinin prestijini geri getirmek istediğini söyleyerek eski Intercontinental kemerine benzer bir tasarımı görücüye çıkardı. Bu tasarım günümüzde hala hayranların sevdiği beyaz deri Intercontinental kemerinin doğuşuydu. Orton ile olan çekişme bir Street Fight maçıyla sona erdi. Orton bu maçı kazandı ve finalde Cody'nin kafasına bir kağıt torba geçirerek Undashing kişiliğini nihayet sonlandırdı. Cody Rhodes 14 Kasım 2011'de yeni bir müzik ve daha az narsist bir tavırla Dashing karakterine geri döndü. Ancak artık sadece yakışıklı olmaktan çok rekabetçi bir güreşçiydi. Bu dönemde Booker T ile çekişmeye başladı. Booker T'ye saldırdı ve Intercontinental kemeri için karşılaştılar. Çekişmeye kardeşi Dustin Rhodes yani Goldust da dahil oldu ve Cody'yi eleştirdi. Cody ise Rhodes soyadının itibarını kendisinin geri getirdiğini iddia etti. Bu dönemde Cody, Royal Rumble'da 42 dakika kalarak harika bir performans sergiledi. WrestleMania yolunda ise Big Show ile alay etmeye başladı. Onu WrestleMania'da kazanamayan bir choke artist ve tersten Undertaker olarak adlandırdı. WrestleMania'da Big Show Cody'yi yenerek şampiyon olsa da Cody Rhodes Extreme Rules'da onu masadan geçirerek ünvanı hemen geri aldı ve ikinci kez kıtalar arası şampiyon oldu.
Bu dönem Cody Rhodes'un kariyerindeki en verimli ve en yaratıcı dönemdi. O sırada internetteki hayranlar onu Dolph Ziggler ile birlikte ana kemer için en hazır isim olarak görüyordu. Bu karakter derinliği ve sergilediği performans onun bir ana etkinlik yıldızı olmaya ne kadar hazır olduğunu gösteriyordu. İşte Cody Rhodes'un muhteşem Dashing ve Undashing hikayesi böyleydi. Bir sonraki hikayelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.